Çukurda heyecan devam ediyor. Çağatay'ın gelişi Yamaç'ı çaresiz bırakacak. Yamaç ilk defa Efsun'u kaybetmekten bu kadar çok korkacak. Çağatay'ın büyük hamlesi tüm çukuru dağıtacak. Özellikle Cumali olanlardan sonra Yamaç da artık durmayacak. Efsun bu olanlar karşısında kendince Yamaç'a iyilik yapmak isteyecek ve Çağatay'a dönmek isteyecek. Yamaç buna engel olmak istese de Efsun çukurda istenmediğini anlayacak. Özellikle Karaca'nın her şeyi bilmesi Efsun çukurdan iyice uzaklaştıracak. Çukur'da bu hafta büyük vedalar yaşanacaktır. Final bölümü yaklaştıkça ayrılıkların ardı arkası kesilmeyecektir. Selim'in ikinci hayatı herkes şok edecektir. Selim tekrar diziye dönüş yapacaktır. Akın'la ilgili büyük sır hala aydınlanmadı. Selim'in gelişiyle birlikte bu soruların cevapları da ortadan kalkacaktır. Vartolu'nun gelişi efsane olacaktır. Vartolu gelir gelmez Yamaç'ı Çağatay'ın elinden kurtaracaktır. Selim'in öldüğünü öğrenince de tabii ki yıkılacaktır. Çağatay'ın gelişi Yamaç'ı ne kadar zorladıysa Vartolu bir o kadar rahatlatacaktır. Akın'la Yasmin arasında olanlar Yamaç'ın gözünden kaçmayacaktır. Yasmin çukurdaki dayanışma ve kardeşliği gördükçe o da Akın'a içten içe bağlanacaktır. Efsun yaşadığı pişmanlıkları gizlemek istese de Karaca her şeyin farkındadır. Karaca Azer gibi onun da yaptıklarını çekmesini istiyor. Karaca sadece Efsun'la yeterli kalmayacaktır. Akın da cezasını çekmesini isteyecektir. Yamaç son olanlardan sonra Çağatay'ı yaşatmayacaktır. Özellikle Efsun üzerinden Yamaç'a saldırması Yamaç'ı bir hayli yıpratacaktır. Yamaç Vartolu'nun gelişiyle biraz rahatlasa da Çağatay'ı öldürmeden bu intikam son bulmayacaktır.